Bazı kötü insanların hayvanları insanlara düşman ettiği ve bazı iyi insanların ise hayvanlara tekrar insanların dost olduğunu göstermeye çalışan çizgi film Hero 108. Bugün sizlere Hero 108 hakkında bilinmeyenleri derledim. Hadi başlayalım.
Uzun yıllar önce insanlarla hayvanlar mutlu bir uyum içinde yaşıyorlardı. Derken Oyun Bozan adındaki bir düzenbaz hayvanları insanların düşmanları olduğuna inandırdı. Karmaşa hüküm sürdü ta ki kahramanlar ordusu bir araya gelip insanları koruyarak savaşı sonlandırana kadar. Lin Chang, Hayalet Surat, Mistik Sonya, Güçlü Ray. Karşınızda kahraman 108.
Bölüm 1. Anılarım. Yani arkadaşlar bu çizgi filmle tanıştığımda ben daha 11-12 yaşlarındaydım. Okuldan eve gelince bunu çok izlerdim. Çok güzel bir çizgi filmdi. Yani ben en çok Lin Chang diye bir karakter vardı. Resim falan çizerdi. Onu severdim. Yani çok güzel bir çizgi diziydi. Cartoon Network niye bunu bitirdi bilmiyorum. Keşke tekrardan yayınlansa. Yani ben oturup izlerim. O derece seviyordum. O kadar güzeldi. Her neyse, daha fazla uzatmadan hakkında bilinmeyenler videomuza başlayalım. Bölüm 2. Hero 108 hakkında bilinmeyenler. Hero 108 ya da Türkçe anlamı Kahraman 108. Cartoon Network üzerine kurulu bir animasyon dizisidir. Serinin yapımcısı Yang Ming Tang'dır. Yapımcı şirketleri Garmania Hang Ying Animation, Taffy Entertainment, Talegel Toronto and Mons Cube olup animasyon Mike Young Production ile birlikte yapılmıştır. Seri ilk gösterimini Birleşik Krallık'ta 1 Mart 2010 tarihinde yapmıştır. Hikaye Gizli Krallık'ta barış içinde insanlar ve hayvanların savaşı hakkındadır. Türkiye'de 1 Mayıs 2010'da TRT'de ve 1 Haziran 2010'da Cartoon Network Türkiye kanalında gösterime girmiştir. İkinci sezon ise Birleşik Krallık'ta 15 Ağustos 2011 tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise 4 Haziran 2012'de gösterime girmiştir. 8 Haziran 2012 tarihinde Birleşik Krallık'ta dizinin ikinci sezonu da son bulmuştur. Ayrıca Hero 108'in açılış ve kapanış jenerikleri Türkiye'de ikinci sezonun başlamasıyla yayına girmiştir.
Diziye Hero 108 isminin verilmesinin nedeni dizideki karakter Lin Chang önderliğinde bulunan 108 kahramanın birleşmesiyle Bronz Dev'in oluşturulmasıdır. Bölüm 3. Konusu. Uzun zaman önce Gizli Krallık'ta hayvanlar ve insanlar birlikte barış içinde yaşıyorlardı. Ta ki Oyun Bozan adında bir kötü hileci hayvanları insanlara düşman edene kadar. Oyun Bozan ve hayvan orduları insanlara kötü davranır ve onları evlerinden tahrik ederler. Ama bunda bir umut vardır. Genç kahramanların asi güçlerine teşekkür ederler. Bu kahraman grubu Koca Yeşil adında terk edilmiş dev kaplumbağa kabuğunda yaşarlar ve insanları korumak ve gizli krallıkta barışı yeniden sağlamak için oyun bozana karşı savaşırlar. Kısa bir not. Arkadaşlar, artık hakkında bilinmeyenler videolarında çizgi filmdeki karakterlerden bahsetmeyi düşünmüyorum. Çünkü Wikipedia sitesinden alıyorum bilgileri ve oradaki bilgiler İngilizce oluyor. Türkçe'ye çevirdiğimde ise anlamsız saçma sapan cümleler oluyor. Mesela Hero 108 karakterlerinin hakkında bilgi vermeye çalışırken anlamsız şeyler oldu. Örneğin size bir tane videonun sonunda dinleteceğim. Bu şekilde anlamsız cümleler oluyor. Ne ben ne dediğimden anlıyorum ne de size anlatabiliyorum. O yüzden bundan sonra hakkında bilinmeyenler videolarımızda maalesef ki karakterler bulunmayacak. Sadece Wikipedia'nın Türkçe çevirisi düzgün olan çizgi filmlerde bulunabilir. Bir ara Güçlü Rey'in çizgi filmini yapmıştı. Biri normaldi, diğeri 3D özellikteydi. Aynı zamanda bir sürü hayvanla birleşebilir. Örneğin çita, kral ve kraliçe ile ya da yengeç kral gibi. Hayvan versiyonu.